Sen gel Sabahattin.
Baba, Ali Rıza bu saate kadar ailesinin yanına gelmediyse bana anlatmadığım bir şey var demektir.
Gelecek kızım. Sen ailesiyle meşgul ol yeter.
Baba telefonu da kapalı. Biz birbirimize söz verdik, birbirimizden hiçbir şey saklamayacaktık.
Ali Rıza'nın başı dertte. Ama merak etme, üstesinden gelecektir.
Baba kim bu adamlar? Kim bu adamlar? Bak bana doğruyu söyle. Ali Rıza seni kaçıran o psikopatın elinde mi?
Halide, bana bu soruları sorup zorlama beni. Bizim ailesi için sakin kalmamız lazım kızım, tamam?
Baba Ali Rıza senin için hayatını tehlikeye atmadı mı? Sen niye hala burada bekliyorsun?
Aratıyorum. Bulur bulmaz çıkacağım. Sen sadece bu durumu fark etmelerine mani ol yeter. Gerisi hallolur. Tamam?
Ne oldu kardeşime? Neye mani olacak kızınız?
Yok yok. Bir şey yok. Kötü bir şey yok yani.
Haşmet Bey, kardeşime bir şey olduysa, başına bir şey geldiyse bilmek istiyorum.
Yok kızım yok. Gelecek, merak etme.
Emine aklına kötü bir şey getirme. Ali Rıza gelecek.
Sabahtan beri arıyorum, ulaşamıyorum. Nasıl kötü bir şey getirme? Bir şey biliyorsunuz ama bize söylemiyorsunuz.
Yavaş kızım yavaş. Annen duyacak içeride. Telaşlanacak, boşuna yapma.
Ya kötü bir şey yoksa nerede benim kardeşim? Niye burada değil? Ben yalvarıyorum. Yalvarıyorum ona kötü bir şey olmasına izin vermeyin lütfen,
Emine. Emine.
Kızım.
lütfen, lütfen. Lütfen. Söz verin bana ne olur, ne olur.
Söz veriyorum ben onu sağ salim getireceğim. Sakin ol.
Haşmet Bey ne oluyor? Emine ne bu hal?
Lütfen, lütfen, lütfen.
Yoksa Ali Rıza'ya bir şey mi?
Yok efendim.
Emine!
Rukiye Hanım öyle bir şey yok. Emine Hanım yanlış anladı herhalde. Ee, Ali Rıza'ya kötü bir şey oldu zannetti. Evhamlandı. Yok yani.
Emine! Emine kalk kızım. Ali Rıza'nın düşmanlarını bizi güldürme. Eğer yapılacak bir şey varsa Haşmet Bey yapacaktır zaten.
Evet evet.
Anne. Anne Ali Rıza.
Ali Rıza sağ salim dönecek Allah'ın izniyle. Bak o dönene kadar başını dik tutacaksın ve kimseye boyun eğmeyeceksin Emine. Anlaşıldı mı?
Anne bir şey oldu söylemiyorlar bize.
Emine! Emine!
Ne oldu söylemiyorsunuz.
Kızım sakin ol.
Emine bana bak. Söylemiyorsunuz. Bana bak. Söylemiyorsunuz.
Sakin ol.
Söylemiyorsunuz.
Emine!
Emine. Emine nefes al.
Ne oldu Emine? Emine?
Nefes al.
Sakin ol biraz.
Yok, dur.
Kızım.
Tamam yok. Tamam ne? Tamam.
Emine. Emine.
Gel nefes al, dur yok gel. Gel yok bir şey. Tamam sakin.
Bir süre uyuyacak. Uyandığında bana haber verirsiniz.
Halide Hanım. Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Ne oldu kızım? İyi mi bari?
Şimdilik iyi babam. Ama Ali Rıza'yı görmeden düzeleceğini sanmıyorum. Ben Rukiye Hanım'a bir çay hazırlayayım.
Abimden bir haber var mı?
Var. İşi uzayacakmış. Ee, merak etmesinler dedi. Geç kalacak biraz.
E tamam biz de gidelim. Ne işi varsa biz de yardım edelim.
Aslanım, senin ailenin başında kalman daha doğru olur. Şimdi Ali Rıza'yı düşünüyorlar, bir de seninle uğraşmasınlar değil mi? Sakin.